Ama onun dışında hep söylüyorum mesela bu Talisca konusunu <laughs> söylemeye de devam edeceğim. Mesela dün şöyle haberler vardı. Talisca işte yıllık 10 milyon euro kazanıyor. Buraya gelmesi mümkün değil falan diye. Yani onu defalarca anlattım aslında. Bir kere daha da çok kısa anlatabilirim. Zaten kimse şunu demiyor. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş hangisi ilgilenirse oyuncu 10 milyon euronun da üstünde kazanıyor bu arada. 12 milyon euro son maaşı. 12 milyon euroyu gidip bizim herhangi bir takımımız zaten ödeyemez ama oradaki süreç şimdi son olarak Mane katıldı. İşte zaten Ronaldo var. Acayip bir takım haline geldiler. Bir iki transfer daha olursa Talisca biraz daha boşa düşecek ve geri planda kaldığı için kendi talebiyle ayrılma durumu olursa da tıpkı geçen sene Icardi'de olduğu gibi böyle 1 milyon 2 milyon eurosunu buradaki herhangi bir takımın, özellikle Galatasaray demeyeyim çünkü muhtemelen böyle bir durumda Beşiktaş'ın da talebi olacaktır. Belki Fenerbahçe'nin de talebi olabilir. Ama Galatasaray bu konuda bir bilgi aldı. Yani çok öncesinde zaten biz bu haberi yaptık. Bu konuda bir araştırma, bir görüşme yapıldı. Şimdi o durum oluşursa Galatasaray temasa geçecektir ciddi bir şekilde. Yani somut olarak tamam artık biz bu oyuncuyu almak istiyoruz diye temasa geçecektir. Zaten hep söylüyorum, ilk anda da talep Talisca cephesinden geldi. Hem oyuncunun kulübünden hem de kendisinden geldi bu konudaki talep.
Aslında sen de bu isimden bahsetmiştin ama sanırım izleyicimiz böyle bir tık daha detayını istiyor. Gravenberch ismini soruyor.
Şimdi burada yine Galatasaray'ın bu seneki transfer harekatında hep şu etkili oldu. Oyuncular kendileri de bunu söylüyorlar. Önce bir oyuncular ikna ediliyor. Yani ben biraz oradaki diyaloglara şahit olduğum için, yani oyuncularla yapılan konuşmalara birkaç kez şahit olduğum için gerçekten hem Erdem Bey hem yine görüşmeleri yapan diğer isimler mesela oyuncunun ailesiyle ayrı bir görüşme yapıyorlar. FaceTime'da bütün her şeyi onlara anlatıyorlar. Buraya neden gelmeleri gerektiğini, burada nasıl bir hayat yaşayacaklarını. Geçen sene mesela şöyle olmuş. Icardi sürecinde ikna edilirken, bu seneki güncellerden bahsetmeyeyim şimdi, etik olmayabilir onu söylemem ama geçen sene olduğu bittiği için daha rahat söyleyebilirim. Icardi mesela direkt olarak eşini Erdem Bey, zaten herkesin malumu olan o teknede bir görüşme var. Onun dışında da yani burada yaşarsanız işte şu evde oturursunuz, işte Boğaz'da şurada yaşarsınız, böyle bir hayatınız olur diye hem Mertens'in ailesini hem Icardi'nin ailesini bizzat kendi evine kadar götürmüş. Yani o süreçleri, yani Türkiye'de nasıl bir hayat yaşayacaklarını göstermek, fragmanı yaşatmak adına bu süreçler öyle gelişiyor. Şimdi Gravenberch konusunda da konuyu biraz dağıttım ama oraya bağlayacağım.
Oyuncularla yapılan görüşmelerin detayları bu şekilde. Yani işte Galatasaray'ın tarihi anlatılıyor, geçmişteki başarılar, geçen sezonki işte süreç nasıl buradan buraya geldi, önümüzdeki sene ne planlanıyor, ne hayal ediliyor. Yani bu böyle altı dolsun diye, bu anlatılan şeyin altı dolsun diye çok detaylı görüşmeler yapılıyor. Gravenberch konusunda da oyuncunun temsilcisiyle bir görüşme yapıldı ve istekli olunduğu söylendi. Henüz kulübüyle, Bayern Münih'le yapılmış bir görüşme yok. Tabii ki işin zor kısmı <laughs> zaten orası olacak. Bayern Münih'i 20 milyon euroya aldılar yanılmıyorsam Gravenberch'i. Yani bonservisle almaya ikna etmek çok kolay olmayabilir ama bir kiralama yöntemi tıpkı geçen sene, yani her şeyi Icardi'ye bağlıyoruz ama o çok doğru bir süreç olduğu için, yani mesela geçen sene Icardi'yi kiraladı Galatasaray, bu sene bonservisini aldı. Benzer bir şey, benzer bir formül denenebilir ama hala ben çok zor bir transfer olduğunu söyleyeyim. Galatasaray istekli, Okan Hoca da istiyor oyuncuyu ama zor bir transfer, kolay değil.
Üst üste gördüğüm bir yorumu çıkartmak istiyorum. Sürekli Dybala yazmış bir izleyicimiz.
Valla işte Felix gibi Dybala da çok fazla ismi yazılan, Galatasaray'a yakıştırılan isimlerden bir tanesi. Benim bildiğim kadarıyla hala, yani daha önce de birkaç kez bu soruyu cevapladığım için hala Dybala konusunda Galatasaray'ın herhangi bir tasarrufu yok.
Bir izleyicimiz şöyle bir yorumda bulunmuş. Oyun düzeninin ancak Zaniolo'nun yerine Rashica ve 10 numara transferiyle oturacağını düşünüyorum. Zaniolo kaldığı durumda transfer politikası nasıl ilerler sizce demiş.
Yani Rashica zaten Zaniolo'dan bağımsız olarak alınması düşünülen ve yüksek olasılıkla da alınacak bir oyuncu. 10 numara transferi de dediğim gibi düşünülüyor zaten. Yani Galatasaray şu an planlamayı bu doğrultuda yapıyor. Yani birçok insanın kafasında şu düşünce var biliyorum. Geçen seneki çünkü ideal düzen de öyle oluşmuştu. Rashica'nın sağ önde olduğu, biraz daha dengeyi sağladığı. Çünkü şimdi Zaha da eklendi kanat rotasyonuna. O da yani hücum yönü çok daha üst düzey bir oyuncu. İşte Mertens var, Kerem var, Icardi var. Sağ kanatta da sağ önde de biraz daha dengeleyici, böyle savunma katkısı yüksek bir isim düşüncesi var. İnsanlar kadro yaparken böyle sezon başı herkes eline alır kağıdı kalemi yazar ya. Orada yani Rashica'yı tercih eden daha çok ama işin bir de şu boyutu var. Tabii ki Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde çok üst düzey takımlara bunu yapabilmek mümkün değil de çok böyle ezbere tek yönden bakmamak lazım. Yani Galatasaray'ın kanat oyuncularının illaki çok yüksek savunma katkısı yapmasına gerek yok. Bazen onu hücumla da yapabilirsiniz. Yani karşıdaki beki çıkarmayan bir kanat oyuncunuz varsa zaten otomatikman o kadar da savunma yapmanıza gerek kalmıyor. Yani Zaha ile karşılıklı oynayan, en azından Türkiye Ligi'nde Zaha ile Zaniolo ile karşılıklı oynayan bir bek oyuncusunun çok fazla hücuma çıkma şansı olmaz. Yani onu çok fazla riske edemezler. O zaman da çok zaten beke yardım etmeye gerek kalmıyor. Beki kovalamaya gerek kalmıyor. Kendisini kovalatmış oluyor oradaki hücum oyuncusu. Biraz o taraftan da bakmak lazım. Bir de Avrupa'da da tamam savunma yardımı diyoruz. Mesela Zaniolo'nun burada bir zaafı olabilir ama kendinizden daha üst düzey bir takıma karşı oynarken de özellikle biraz daha geride beklediğiniz zaman Zaniolo'nun boş alan bulduğunda çok ciddi katkıları olabilir yani Galatasaray'a. Öyle çok tek taraflı bakmamak lazım o yüzden bence.
Peki. Hemen başka bir isme geçiyorum. Verratti ismini çok <laughs> sormuşlar. Bunu ayrı ayrı kişilerden gördüğüm için ben de ekrana getirdim.
Ya Verratti tabii keşke olsa öyle isimler ama pek olabilecek bir şey değil tabii. Yani tabii şunu anlayabiliyorum. Hep de bunu söylüyoruz zaten. Yani Galatasaray taraftarının beklentisi çok yükseldi haliyle. Gelen isimler, işte sürekli kadroya eklenen yıldızlarla birlikte daha da üst düzeyini hayal ediyor, takıma yakıştırıyor. Bunda kötü bir şey de yok. Mesela Erden Bey de bunu söylüyor. Geçen sene bir röportajında da söylemişti. Geçen çok ayaküstü bir sohbette de belki sen de şahit olmuşsundur orada. Senin de olduğun bir ortamdı çünkü. Yani insan hayaline sınır koymaması gerekiyor diyor. Yani öyle peynir ekmek üzerine hayal kurulmaz. Daha üst düzeyini hayal etmemiz gerekiyor. Biz de sınır koymuyoruz ama bir noktada da gerçekçiyiz tabii diyor. Yani işin maddi boyutları. Mesela Verratti o yüzden pek olabilecek bir şey değil haliyle.
Merih Demiral için girişim var mı diye sormuş.
Merih Demiral için şu an bildiğim kadarıyla bir girişim yok. Yani Merih muhtemelen İtalya'da devam edecek zaten. Bana sorarsanız, şahsi fikrimi sorsanız olası bir Nelsson ayrılığında tabii ki en doğru isim Merih olur. Çünkü yerli konusunda da rahatlatır ama Merih'e sorarsak aynı cevabı verir mi bilmiyorum açıkçası.
Peki hemen bunu da ekrandan alıyorum. Aynı isimleri yine sormaya başlamış izleyicilerimiz. O yüzden böyle farklı bir isim de bulmaya çalışıyorum aslında. Senin de gördüğün varsa tabii ki yanıtlayabilirsin.
Yani biraz daha dediğim gibi bu 1-2 gün daha sakin bir süreçte olduğumuz için genelde de aynı isimler çıkıyor zaten. Bakıyorum ben de bir yandan yorumlara. Mertens konusunu soranlar var yine. Bir kere daha tekrarlayabilirim onu. Mertens kalıyor, hiçbir yere gitmiyor. Yani hiç transfer görüşmesi falan yapmıyor yani. Bir yerle anlaşmayı geçtim. Öyle bir düşüncesi yok. O yüzden
Ozan Kabak gördüm şimdi.
mesela Merih'ten bana daha gerçekçi gelen bir ihtimal Ozan. Çünkü artık yani Ozan evet Liverpool seviyesine kadar çıktı. Önemli takımlarda forma giydi ama yani Avrupa kariyerinde bence çok istediğini bulamadı Ozan. İyi takımlarda en azından ismi iyi olan takımların kötü zamanlarında oynadı Ozan ve bir dönem şöyle bir istatistik vardı yani Ozan'ın sahada olup takımının önde olduğu dakika çok az mesela yani. O yani takımların kötü dönemlerinde oynadığı için biraz daha dediğim gibi istediğini çok fazla bulamadı. Ama tabii bunların hepsi bence biraz Nelsson'a bağlı. Galatasaray bir stoper daha alır mı Nelsson varken? Alınabilir ama oradaki oyuncunun kalibresi dediğim gibi Nelsson'un gidip gidip gitmemesine bağlı olacaktır. Eğer Nelsson kalırsa geçen seneki mesela Matias Ross hamlesi gibi bir stoper hamlesi görebiliriz. Daha arkada gelişimi açık ve işte ilerleyen dönemde Nelsson'un yerini alabilecek ki Rose da zaten kiralandı, oynaması için Hollanda'ya gitti. Belki onun da dönüşü daha iyi olabilir.
Fofana zaman zaman ismi geçen isimdi. Şimdi bir izleyicimiz sormuş. Ara ara da gördüm. Fofana ile ilgili şu süreçte herhangi bir ilgi var mı?
Yani ben açıkçası bu konuyla ilgili çok fazla bir detaya, bilgiye hakim değilim Fofana konusunda. Dediğim gibi zaten 8 numara konusunda görüşülen, aynı anda görüşülen birçok isim var. Ama biraz daha böyle Ndombele, Gravenberch bu isimler daha ön plana çıkıyor gibi. Yani en üst düzeyini almaya çalışıyor Galatasaray. Sadece şu an söyleyebileceğimiz bu gibi sanki.